Abi ilk sınav kolaydı. Bir şekilde atlattık. Haziran'da ne yapacağız ya? Bir sürü konu var. Neye çalışacağımı şaşırdım vallahi.
Başa gelen çekilir abi, ne yapacağız?
Sana söylemesi kolay. Dershane birincisi olmuşsun yine.
Yakında büstünü dikecekler oraya abicim.
Abartmayın ya. Eyvah Metin, otobüs kaçacak. Hadi hızlanalım lan.
Harbi ha, görüşürüz Tekin.
Yaş. Ya abicim bıraktınız beni burada ya. E ben ne yapacağım siz dershanedeyken?
Bize ne oğlum? Git eve ders çalış sen de.
Güzel espri abicim.
Sınav senen gelsin, seni de göreceğiz Tekin Bey. Hadi abi hadi hadi.
Hadi.
Hayret bir şey ya. Bu ne ineklik? Ya o ara böyle girer mi ya? Oho. Ablacım böyle gel. Gel geri gel. Gel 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 gel. Sağlı gel birazcık, sağlı gel. Tamam şimdi topla. Topla. Gel düz. Gel. Hop tamam tamam. Tamam.
Delikanlı. Teşekkürler, sağ ol.
Bu ne abla?
Kuaföre geç kaldım. Çıkışta bulamam seni, sağ ol.
Bereket versin ne diyelim.
Canavar! Bak buraya.
Buyur abi.
Sakın önünü kapattırma. Birazdan çıkacağım. Acelem var. Hadi bakalım.
Of. İyi işmiş be.
Çay demlenmiş midir teyze?
Dur şurayı bir sileyim.
Ha, çek oğlum.
2 dakikası var Suat.
Ver anneciğim.
Ya yavaş ya, bir şey okuyoruz şurada.
Yemek yiyeceğiz oğlum. Git götür şunları artık odana. Ay bir de poz kesmiyor musun? Sanki çok çalışıyormuşsun gibi. Hadi.
Tamam be tamam öf.
Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun.
Anne ne yiyeceğiz ya?
Vallahi bugün astık ev işlerine. Lahmacun söyledik, şimdi gelir.
Babam nasıl olsa nöbette diye. Oh ne güzel.
Aman ne var yani? Hava güzeldi, çıktık sabahtan akşama gezdik. Çok da iyi ettik değil mi Suat?
İyi ettik tabii teyzem. Ama sen ne bakıyorsun bunlara? Tok evin aç kedileri. Duyan da aç bırakıyoruz zannedecek.
Ay tamam demedik bir şey ya.
Heh, geldi işte, geldi işte. Zelişim, nerede benim cüzdanım?
Neyse tamam tamam bırak sen ya, ben
Al çocuğum.
Ne?
hallederim.
Ver, ver.
Oha.
Neyse.
Anam kirli çıkın.
Hayırdır inşallah.
Ne kadar?
40 lira abi.
Ne oluyor?
Ne iş?
Vallahi bilmiyorum teyze yani.
Hadi kolay gelsin birader. Eyvallah.
Afiyet olsun.
Heh.
Hadi afiyet olsun.
Tekin'im. Oğlum o para nereden çıktı?
Kazandım anne.
Nasıl kazandın oğlum?
Bana bak. Öyle kumar bahis falan mı yoksa? Hı?
Hey, Allah korusun.
Ya ne kumarı teyze ya. Anne sakin ol, yok öyle bir şey. Bende öyle bir şans yok zaten.
E nereden geldi o paralar oğlum o zaman?
Bileğimin hakkıyla kazandım anneciğim. Vallahi kusura bakmayın. Ben girişimci bir insanım. Fırsatlara açık olmak lazım. E benim de karşıma bir fırsat çıktı. Değerlendirdim, ne var yani bunda? Ne olduğunu sormayın. Ticari sırlarımı sizinle paylaşamam. Hadi acıkmadınız mı siz de? Hadi. Oh.
Usta burada yer kalmadı, üst sokağa bıraktım.
İyi yapmışsın. Bak şu arabayı arka al, diğeri çıkamıyor oradan.
Tamam usta.
Ne yapacağız şimdi bunu?
Ya abicim bak yine diyorum. Bizle alakası yok. Geldiğinde öyleydi orası. Sen sürtmüşsün, suçu bize atıyorsun.
Sizi araba bırakan da kabahat be.
Hadi abicim hadi, eyvallah.
Şeyma Hanım'ın aracı. Kuaföre gitti.
İyi tamam. Bak yalnız biraz dikkat edin. Adamdan fırça yedim sayenizde.
Ya görmemişim abi.
Olmasın bir daha.
Bu ne böyle ya?
Anlamadım ki ben Zeliş'im. Ne yapıyor öyle o?
Tekin bildiğiniz değnekçi olmuş ya.
Şimdi anlaşıldı değirmenin suyu. İyi vallahi Suat. Günde 30 araba gelse, bahşişiydi falan. İyi vallahi.
Saçmalama teyze, Tekin'in ehliyeti bile yok. Zabıta falan görse canına okurlar.
Zabıtayı geç, babam görsen apar bir düşünsene.
Ay bir de adam çalıştırıyor, havalara bak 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 bak. Dur ben şuna vereyim sıkıyı.
Yürü anne.
Anne dur bir dakika ya. Heh? Siz karışmayın, ben hallederim. Arkadaşları var yanında, bozulmasın çocuk.
Öyle mi dersin oğlum? Dinler seni değil mi?
Ya da en güzeli babamı arayayım, gelsin o toplasın ya. Siz hiç uğraşmayın.
İyi. E peki madem.
Sen de şirket olma bununla.
Vallahi ben çok takdir ettim. Girişimci çocuk. Helal olsun.
Aa teyze.
Ya hadi teyzeciğim hadi ya. Güle güle hadi.
Hadi anne hadi. Hadi gel.
Onu da şuraya çekin.
Vay be, doğruymuş. Bacak kadar veletler rakip oldu bize. Benim bölgemde benden habersiz iş tutmak ne demek lan?
Arkaları sağlamdır belki abi.
Ya bırak, ne sağlamı. Çocuk bunlar. Şimdi sokak kalabalık. Ortalık tenhalaşsın. İki tokat atar yollarız. Hadi yürü.
Tamam.
Tekin, müşteriler yıkama var mı diye soruyor.
Şu an yok. Ama birkaç güne başlarız onda ya. Şu bahçeden hortum çektik mi kolay.
Bir derdiniz o kalmıştı. Oğlum kaldır artık şu tezgahı. Bak başına bela alacaksın ya.
Hani kıskandıysan merak etme, seni de görürüm. Var mı paran? Şşş, vereyim yanında bulunsun. Yani genç adamsın, lazım olur.
Tekin sana şuradan gelişine bir çakarım öyle, tamam mı?
Tamam be, kızma. Birkaç gün daha takılayım, vallahi bırakacağım.
Birkaç günün yok aslanım. Birkaç dakikam var. Hüsnü Başkan aradım, yolda.
Ne? Ya babamı niye arıyorsun ya? İspiyoncu musun sen?
Hala konuşuyorsun ya. Topla hadi arkadaşlarını hadi.
Lan öyle olsun var ya, ben bunu unutmam abicim. Özcan çağır, koş koş.
Hop nereye?
Ne oluyor ya?
Gel bakayım sen böyle.
Bunlar senin adamın mı?
Ne oluyor ya? Tekin.
Ya bıraksana kardeşim adamları.
Abi bir şey yapın.
Sus bakayım. Sen kimsin lan benim bölgemde dükkan açacak? Kimden izin
Abi bu benim şahsi teşebbüsüm.
Yerim senin teşebbüsünü lan.
Abi tamam. Biz de gidiyorduk zaten. Değil mi Tekin? Ha hadi.
Tabii ya.
Tabii tabii.
Zaten işler kesatlı. Tut abi tut.
Hop.
Paramı. Abi.
Bana ne bakıyorsun lan, ver işte.
Ya abi o benim alın terim ya.
Bana bak.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Bir şey yapmadık, ne oldu ki?
Baba tam vaktinde ya.
Geç şöyle geç. Geç. Tamam abi tamam.
Ne işin var lan bacak kadar çocukla?
Muhabbet ediyorduk komiserim valla.
Tam adamına geldin o zaman. Benim de muhabbetim bayağı iyidir. Erkan!
Buyur komiserim.
Heh, al bunu da. Karakola değil merkeze çek. İfadesini bizzat ben alacağım, yürü.
Tamam komiserim. Yürü yürü.
Tamam ya tamam bindik.
Baba o ne kafaydı be. Helal olsun vallahi. Gördün mü abi?
Tekin!
Ya adam teknik biliyor işte tabii.
Kes lan yalakalı kes. Bir de inekçiliğiniz eksikti lan. Bir de toplamışsın arkadaşlarını. Oğlum sizde hiç akıl yok mu lan? Takılmışsınız bunun peşine. Hadi evinize hadi.
Abi biz?
Bir dakika.
Oha!
Al şunu. Sen de şunu al.
Eyvallah abi.
Hadi güle güle harcayın. Gör bak kaç kişi elime bakıyor baba.
Eline sıçarım lan senin. Sen de güya abi olacaksın lan. Biraz takip etsene lan kardeşine.
Baba benim ne suçum var ya?
Konuşma. Düşün lan önüme eşek sıpaları. Erkan sen git, bunlar bende.
Tamam komiserim.
Ulan Tekin beni de yaktın lan.
İspiyoncusun abicim. Hiç konuşma.
Hala konuşuyorlar ya. Yürüyün. Bir boş bırakamayacak mıyım lan ben sizi?